Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Adımız soyadımız.
Erdoğan Güneş.
Erdoğan amca, geçmişte Ünye'nin efsane muhasebecilerinden birisiymişsin.
Muhasebeci, evet. Erkut Kösecioğlu'yla biz ortak beraber çalıştık.
Kimdi?
Erkut Kösecioğlu.
Erkut Kösecioğlu.
He, onunla beraber çalıştık.
Kaç yıl yaptın?
31 yıl.
Maşallah.
Beraber çalıştık 31 yıl.
Daha önce devlet memurluğu da
3 senede devlet memuru, orman işletmesi muhasebe memurluğu.
orada da serbest olarak mı devlet memurluğu olarak?
Yok, kadroluydum, ayrıldım ondan.
Efendim?
Ayrıldım bundan sonra.
He, emekli olmadın değil mi devlet memurluğundan?
O yok yok. Olma. Ben muhasebeden emekli oldum.
Devlet memurluğunu bıraktın, kendin bıraktın yani.
Bıraktık tabii ya.
Muhasebecilik zor bir meslek değil mi?
Zor tabii ya. Kolay bir şey değil ya.
Kaç tane dükkanın hesabını, iş yerinin hesabını tutuyordun?
180 kişimiz vardı bizim Ünye'de, en fazla bizimdi o zaman. Biz
O zaman kaç tane muhasebeci vardı sizin dönemlerde?
pek azdı, hatırlayamam. Ya 5 tane ya 10 tane işte.
Yetiştirdiğiniz hiç elemanlarınız var mı?
Var.
Kimler var mesela tanıdık?
Haluk Civanbay yetişti.
Oo. Haluk Civanbay abimiz hala devam ediyor günümüzde değil mi?
Devam ediyor. Evet.
Peki 10-15 tane çalıştırdık diyorsunuz yani yetiştirdik diyorsun.
Yok, 3 tane, 3.
3 tane yetiştirdim diyorsun.
Başka daha çalıştı ama çok, pek az gittiler, yapmadılar.
Kaç yaşındayız?
Ben mi?
Evet.
<laughs> Nüfusa 42. Ama o da işte.
82 yaşındayım diyorsun yani.
<laughs> Amin, amin, amin.
Allah nazar değdirmesin inşallah.
Sağ ol.
Var mı buradan yeni nesile, yeni muhasebecilere özel söylemek istediğin bir nasihat?
Ben selam söylüyorum ama ben şimdi çoktan unuttum da tanımıyorum bile şimdi.
Tanımıyorum diyorsun.
Unutkanlık başladı.
Değil mi?
Nurettin.
Ünye'mizin hangi köyündendiniz?
Tek Kiraz, Ünye Tek Kiraz Nurettin.
Tekkiraz Nurettin. Ünye'de nerede oturuyoruz?
Karadere Mahallesi.
Değil mi? Evlatları da yetiştirdik mi?
Yok, onlar başka işler. Birisi bankacı, birisi de emekli oldu fabrikadan.
Değil mi? Birisi nereli dedin?
Birisi İstanbul'da, küçüğü İstanbul'da, büyüğü burada emekli oldu.
Emekli oldu diyorsun. Erdoğan amca, seni zaman zaman Ünye sokaklarında görüyordum.
Beni görmeyen, ben şimdi tanımıyorum çoklarını ki <laughs> unuttum.
Değil mi? Seninle şöyle yüz yüze tanışmak benim için bugün bir şeref oldu.
Ben burada çok namaz kıldım. Şimdi bu,
Arkadaşların dedi, muhasebeci dedi, emekli eski muhasebecilerden dedi Ünye'nin köklü.
he.
Allah sana hayırlı ömürler nasip eylesin.
Amin, amin, sağ ol, Allah razı olsun.
Erdoğan amca, sana hayırlı ömürler diliyorum. Görüşmek üzere.
Sağ ol, Allah razı olsun. İnşallah hayırlısıyla görüşürüz bir daha.
İnşallah görüşürüz. Hadi görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.
Sağ olasın.
Burada bir hasta baktım.
Hocam sen de Allah'a emanet ol.
Tamam, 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 tamam.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olasın abi.